Disney Channel'ın en benzersiz dizilerinden birisi olan Esrarengiz Kasaba gerek maceraları gerekse gizemleriyle büyük bir başarı yakaladı. Ve bu başarı farklı yapımlara da öncülük etti. Ancak şu an bile popüler olan Esrarengiz Kasaba sadece iki sezon sürdü ve bu süreçte dizinin iptal edilmesi istenmedi. İyi de peki o zaman neden bitti? Bu sorunun cevabını bize en doğru şekilde verecek olan kişi yine bu animasyonu yaratan kişi, yani Alex Hirsch olmalı. yirmi Kasım iki bin on beşte Alex Hirsch, Esrarengiz Kasaba'nın sadece iki bölümünün kaldığını ve ikinci sezonun sonunda sona ereceğini söyledi. Bu açıklama her ne kadar serinin hayranlarını üzse de Alex Hirsch hayal ettiği şeyi gerçekleştirmeyi başardı. Yani gerçek bir sonu olan güzel bir macera. Ve bu macera özünde çocukluğun geçici dünyasını anlatacaktı ve bunda başarılı da oldu. Bu nedenle onun gözünde hikayeyi uzatmanın herhangi bir anlamı yoktu. Tabii Alex Hirsch'ün de söylediği gibi bazı diziler orijinal kıvılcımları tükenene kadar gösteri yapmaya devam ediyor. Ve bu da ister istemez bir yerden sonra serinin bütünlüğünü bozan bir şey. Ancak Alex Hirsch Esrarengiz Kasaba'yı zirvedeyken bitirdiğinden böyle bir sorunu engellemiş oldu. Yani iyi mi kötü mü bilemedim ancak bu olayın dizinin sonunu televizyon endüstrisinde ender bir senaryo haline getirdiğini söyleyebilirim. Esrarengiz Kasaba izleyicilerle etkileşim kurmayı seven bir diziydi. Her bölümün jeneriğinde bazı saklı şeyler vardı ve seyircilerin bunları çözmesi gerekiyordu. Ancak olay örgüsü doğal sonucun ötesinde devam etseydi ilk başta seyircileri merak ettiren bu gizemler zamanla bir kenara bırakılabilirdi. Ve bu nedenle belki de üçüncü sezon beklenen performansı vermeyecekti. Aynı şekilde yeni gizemler ve karakterler ön plana çıktıkça günlüklerin orijinal konusu ve gizemi de bir kenara bırakılabilirdi. Tabi bunlar sadece bir varsayım. Esrarengiz Kasaba bir değişim ve büyüme hikayesiydi. Yani temelde geriye dönüp bakıldığında çocukluk gibi sadece bir an sürmüş gibi görünmesi gerekiyordu. Ve diziyi sadece iki sezonda bitiren Alex Hirsch hem karakterlerin doğal olarak büyümesini ve değişmesini sağlarken hem de bu kısacık macera hissini sürdürmeyi başardı. Ancak Esrarengiz Kasaba daha fazla sezon devam etseydi kesinlikle seriye yeni karakterler ve farklı gizemler eklenecekti. Ve bu durumda karakterlerin temel özelliklerini aynı şekilde tutmak çok daha zor olacaktı. Her ne kadar bu karakterler seri boyunca değişmiş olsalar da bir yaz boyunca tamamen farklı birisi olmadılar. Yani en azından bu olay yazın sonuna kadar sürdü. Uzun soluklu bir diziyle ilgili bir diğer konu da kolayca unutulabilecek karakter özellikleri ve karmaşık olay örgüsü içerebilecek olması. Herhalde çoğumuz dizilerdeki karakterlerin bazen kendileriyle adeta çelişen hareketler yaptığını görmüşüzdür. Bunun pek çok nedeni olabilir ancak bu tutarsızlığın sonucu her zaman olumsuz olacaktır. Esrarengiz Kasaba serisi de büyük bir doğaüstü dünyaya sahip olduğundan yazarların tutarsız davranmaları ilerleyen sezonlarda çok daha kolay olabilirdi. Ancak Esrarengiz Kasaba'nın kısa doğası nedeniyle yazarlar ve animatörler izleyicileri memnun eden tutarlı bir anlatı oluşturabilmeyi başardı.
Peki olası bir üçüncü sezon olabilir mi? Alex Hirsch'ün Esrarengiz Kasaba'nın sadece iki sezon olması gerektiğine dair tavrı göz önüne alındığında bunun olma ihtimali pek olası görünmüyor. Ayrıca tabi Esrarengiz Kasaba'nın ikinci sezonu hemen hemen her gizemin ve çatışmanın çözüldüğü bir sezondu. Yani bu nedenle üçüncü sezonun olması için arkada yarım kalmış bir şeylerin olması gerekiyor. Ancak tabi yeni bir gizemle birlikte seriye yeniden başlamak da mümkün ve belki de böyle bir sezonda Mabel ve Dipper'ı da çok farklı bir şekilde görebiliriz. Tabi şu an için Alex Hirsch'ün böyle bir planı yok, onu söyleyeyim. Toparlamak gerekirse Alex Hirsch'ün Esrarengiz Kasaba'yı iki sezonda bitirme kararı akıllıcaydı. Her ne kadar bu son ani bir son olsa da bu sadece gösterinin mirasını güçlendirdi ve onlarca diziye ilham verdi. Yani Esrarengiz Kasaba üçüncü sezon olmadan tamamen son bulmuş olabilir. Ancak animasyon endüstrisi üzerindeki etkisi her zaman devam edecek. Benim anlatacaklarım bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.